Bizim Muhammed'e bir şey. Bak çalışmak ettim şey
Ona geleceğim, ona geleceğim.
Tembelcilik mi dedin?
Hayır efendim, tespihçilik, gümüşçülük, yağlı boya.
Kirişçilik, kirişçilik.
Efendim.
AK Parti Şanlıurfa İl Başkan Yardımcılarımız, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz.
Esra kağıt hazırla başkanım için. Çok güzel başkanım.
Ömer hocam bana ders ver.
Ebru sanatında bakın bütün boyalar buraya geliyor. Rahat çekin. Rahat olun. Tamam. Şimdi başkanım bana verin lütfen.
Oldu.
Şöyle tutun başkanım.
Olmuş şu anda oldu.
E, alkış yok mu?
Alkış var.
Herhangi bir ayeti alıp onu biz günlerce tasarım yaparız. Yani şöyle şu kompozisyona hazırlarız. Olmaz, ileri, ileri alırız.
İşte ben de merak ediyordum.
Evet.
Diyordum ki bu vav nasıl bu kadar kıymetli olur?
Ee, oradaki Fatma...
Bak bunu tam yuvarlak yapmamıştı, ben yuvarlak yaptım.
Teşekkürler başkanım.
Kötü.
Tebrik ederim başkanım.
Marifet iltifata tabidir. Bunlara gereken iltifatı göstermemiz gerekiyor. Biraz önce bir sanatçımız şunu söylüyor. Bakın diyor, benim mezarımı başımda anmayın. Hatırlıyorsanız şimdi hatırlayın diyor. Gerçekten bu sanatçıların değerini onlar hayattayken bilmemiz lazım. Onların değerini bildiğimiz gibi sanatlarla değerlendirmemiz lazım. Onlar nerede değerlendirilir? Biraz önce bakarken hep kafamda onu canlandırmaya <laughs> dikkat ettim. Efendim işte bu tezhip sanatını nasıl değerlendiririz? Oyma sanatını nasıl değerlendiririz? Ebru sanatını nerede nasıl değerlendiririz? Bunu da düşünmemiz gerekiyor. Çünkü sanatçı kendi eserinin hayatın içinde olması gerektiğini düşünüyordur. Bütün bu etkinlikler için katılımcılara teşekkür ediyorum. Emeği geçen başta daire başkanıma, sanatçılarımıza ve beraber olduğumuz şimdi kongreden geldik. Gülender Hanım'la beraberdik.
E, buraya yetişelim dedik. Çıktık geldik. Geldiğimizde de çok mutlu olduk. Herkese teşekkür ediyorum.
Burası zaten çok güzel. Başkanımın da ifade ettiği gibi biz kongrelerdeydik. Burada böyle bir etkinlik olduğunu daha önce yeni daire başkanımız Niyazi Koca da başkanım beni ta- davet etmişti ama tabii bizim Ankara'daki programlarımızın nasıl olacağı çok belli değil öncesinde. Ama belediye başkanımızın da davetiyle gelip bulunduğum için çok mutlu oldum. Sanatçılarımıza alan açmak ve yeni e, öğrenciler yetiştirilmesi için alan açmak belediyelerimizin işi. Ben başkanıma teşekkür ediyorum. Buralara böyle bir can gelmesi, böyle bir ruh gelmesi gerçekten sosyal belediyecilik anlamında başkanımı ve daire başkanımı bir kez daha kutlamak isterim.
Vallahi bunu hiç ben böyle nasıl yapılacağını hayal bile edemiyorum.